<laughs> Animasyon filmi falan çıkardılar. Bir tane.
Ne filmi?
Animasyon filmi yaptılar kısa bir tane. Gençlik kollarından mı ne hatırlamıyorum.
Aa, sorma ya. Şey Musab bin Umeyr falan diye böyle başlayan.
<laughs>
Evet.
Yok yok, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil.
O değil mi?
Bir tane CHP'nin yalan üretim merkezine falan gidiyorlar.
He he he. Evet, kaldırdılar sonra. Tamam.
Kartun tarzında.
Aynen hatırladım.
Şimdi şöyle, bu Erol Olçok gittikten sonra ciddi bir şey kısırlığı.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim gençler için, bilmeyenler için. Siyasi partilerin hepsinin şu sistemde ilerler. Sizin gördüğünüz bir yüzü vardır. İşte Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu, şu bu. Onun arkasında işte anket şirketleri vardır bunların kendilerinin güvendikleri. Ondan sonra bir PR ekibi vardır, PR ajansı vardır. Ve bu PR ekibi, reklam ajansları olur bunlar. Genelde reklamdan gelir bu adamlar. Bunlara söylem geliştirirler. Genellikle metinlerini de incelerler. Mesela vurucu şeyler yaz buraya falan derler. İşte mitingde şurada şunu söyle.
Hı hı.
Burada şunu yap. İşte yeni bir logo tasarlayalım. Slogan bulalım. Efendim işte seni şuraya pazarlayalım. Şu tarafta öğrenciler daha çok. İşte Twitter'dan şunu paylaş. Mesela ne bileyim geçen Netflix'le alakalı bir şey paylaşmışlardı. Önce Temel Karamollaoğlu paylaşıyor. Sonra onu retweetleyip Akşener devam ettiriyor. Sonra onu retweetleyip Kılıçdaroğlu devam ettiriyor.
Evet.
Sonra onu retweetleyip, yani bunlar tabii bunlar yapmıyorlar onu. Yani bunlar aklına eseceği şeyler değil bunların. Bu siyasilerin yaşları zaten yetmez.
Tabii.
Netflix izlediklerini sanmıyorum ben onların. PR ajansları var bu noktada. CHP'nin uzun bir süredir düzgün bir PR ajansı yoktu. Hani çok para saydıkları PR ajansları vardı uluslararası. Fakat hani kendilerine dikiş tutturabilen, yani Kılıçdaroğlu'na dikiş tutturabilen bir PR ajansı falan yoktu. Kendisi böyle bir Neo Ecevit şeyini, yani yerli bir PR ajansı vardı 2011'de Kılıçdaroğlu geldiği zaman.
Hı hı.
Onu o zaman yeni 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 bir Ecevit olarak pazarlamak istediler. Hani ortanın solu yap CHP'yi yeniden falan diye. Fotoğraflarına falan bakarsan Ecevit'e benzetmişler falan, böyle şey giymiş. Sivil giymiş, şey yok böyle takım elbise falan yok.
Hmm.
Ceket. Bilirsin o fotoğrafları. <laughs> Aşırı komik fotoğraflar hani parmağıyla seni işaret ediyor falan böyle.
Evet.
Hani <laughs> yıllarca caps oldu falan.
Aynen. Evet.
O yerli bir PR ajansıydı onu yapan.
Hmm.
Tayyip Erdoğan pozitif yönü de şeydi, yani artı yönü şeydi. Erol Olçok vardı ve sürekli yanındaydı.
Aynen.
Metin yazarları vardı böyle. Mesela bunların meşhur bir şarkıları var, seçim şarkıları. Haydi bir daha, bir daha, bir daha falan diye.
Aynen.
2011 civarı olsun. Yani bunu bile Erol Olçok yönetiyor, tasarlıyor ve getiriyor o şekilde. Yani böyle bir maşineri var bunun arkasında.
Hı hı.
Makinalaşmış.
Hı hı.
Gençler şey sanıyorlar. Yani ciddi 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 o siyasiler oturuyorlar falan böyle bunları düşünüyorlar falan.
Düşünüyorlar falan.
Ama öyle bir şey yok arkasında.
Alakası yok.
Yani onların da hesap verdikleri belli bir yönetim şeyi var. Ve onları da yönlendiren ekipleri var arkada. İşte genellikle PR ajansıdır bunlar. O yüzden zaten Türkiye'de seçimler şey gibi, festival gibi, sirk gibi.
Evet.
Hani seçim geliyor abi, oradan basıra arabalar geliyor müzikli falan filan, ya ne oluyoruz oğlum?
Nereye gömüyorsun paraları? Afişler, bilmem neler, suni gündemler, seçim şarkıları.
Aynen.
Herif albüm çıkarıyor ya. Yani ciddi manada bu yeni bir janr olması lazım Türkiye'de. Rock falan, popüler müzik falan değil. Hani jazz falan da değil.
Seçim.
Seçim şarkısı sırf Türkiye özel böyle.
Seçim seçim kaseti çıktı falan diye.
Seçim janrası. Seçim aynen. Oradan yürürler belki. Ya dehşet bir şey. Yani inanılmaz para harcanıyor. Ben bunu bir tek şeyde gördüm. Afrika'da bizim gibi. Afrika'ya gittiğimizde hangi ülkeydi?
Hmm.
Zambiya'ydı galiba. Oranın başkanı bayağı otoriter bir adam. İlk defa orada görmüştüm. Hani bizim meşhur bir şey vardı. Arka plan beyaz.
Hı hı.
Uhrevi bir ortam. Yüze bir ton makyaj yapılmış. Kameraya doğru gülüp eli havada alkış şey yapıyor böyle. Selam veriyor.
Ha.
Siyasi. Bilirsin değil mi o pozu?
Evet evet.
Kameraya doğru güler. Sağ eli havada ve selam veriyor böyle. El sallıyor. <chuckles> Arka tarafta beyazdır böyle. Onu orada görünce dedim ilk defa hayatımda gördüm, demek Afrika'daymış. Yani orada da öyleymiş. Yani orada da siyasetin bakış açısı bizdeki gibiymiş. Zaten bayağı aktifmiş bizim şey orada da. Neyse o da başka bir konu. Demek istediğim şu. Bunların PR ajansları var. Ve bu siyasetçilere söylüyorlar işte efendim elimize anketler geldi. İşte şuradan şu kadar alırız. Yani bayağı çalışmasını yapıyorlar bunu. Ve otomasyon yani bayağı otomatikleşmiş sistem artık. Şunu şurada konuşun. İşte şu gün şurada Fox'ta ne bileyim işte şey iktidardan sana A Haber'de veya ne bileyim Habertürk şurada burada sana şey ayarladık. Röportaj ayarladık. Sorular önden veriliyor zaten.
Hı hı. Hı hı.
İşte burada sana şunu soracak gazeteci. Sen de şöyle cevap vereceksin. Biz de bunu şok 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 diye haber geçeceğiz. Yani buna kadar planlıyorlar. Düşün.
Evet.
İşte ne bileyim şurada gözünden bir yaş aksın. Anlatabiliyor muyum? Şuradan bir şehit ailesi gelsin, verilsin. Bunlar bu bütün partilerde böyle.
Doğrudur. Geçenlerde mesela
PR ajansı var. Evet.
geçenlerde İyi Parti'nin bir şeyi çıkmıştı.
Dinliyorum.
Ömer'in yolu falan diye mesela
Lütfü Türkkan olayı mı? Ha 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 ha.
yapan şirketin zamanda AKP ile de çalıştığını okumuştum.
Çalıştı.
Doğru mudur bilemiyorum buradan da.
Teyit etmedim ama şey yapmam yani garibime gitmez çünkü şirketler AKP'li veya CHP'li değil, o insanlar parasına bakıyor.
Evet, tabii aynen öyle.
Yani AKP'nin de mesela PR şeyini yapan bir şirket vardı bir ara. Sonra onu linç etmişlerdi. Bir videosunu hazırlamışlardı galiba. İşte çalışanları bulmuşlardı. O da yanlış yani. Tehdit etmişlerdi ve çalışanların resimlerini paylaşmışlardı. İşte siz işte ne bileyim özel hayatınızda biranızı gömüyorsunuz, seküler bir hayat yaşıyorsunuz. Ama işte bunlar için propaganda. Yani bu işçi abi bunlar. Ve sen seçmen olarak bu sığlığı görmen lazım. Gaza gelmeyi bırakman lazım.
Aynen öyle.
Sonra biliyorsun CHP şeye geçti. Bayağı para yatırma işine geçtiler. Şeye çok para gömdüler. Obama'nın PR ajansı vardı. Uluslararası bir PR ajansı bu.
Hı hı.
Ona geçti CHP ve çok büyük para yatırdılar.
Hmm.
Çok büyük para yatırdılar. Ve ortaya şey kampanyası çıkmıştı. Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz.
Ha aynen.
<chuckles>
Evet, hatırlıyorum onu ya.
<laughs> Onu Obama'nın PR ajansı yapmıştı. Ya çünkü abi adam yabancı, adam Türk siyasi dinamikleri nereden bilecek?
Bilmiyor yani burayı. Aynen öyle.
Mümkün değil. Yani. Avrupa'da belki yapar onu, o alkışlıyor falan. Bize millet taşak geçmişti.
<laughs>
Koyuyoruz, hepinize koyuyoruz falan diye. Türkiye'de yer mi abi o? Yani Amerikalı bir PR ajansı.
Şeyi kim buldu acaba?
Ve
Ekmek için Ekmelettin lafını mesela.
onu da aynı ajans vardı.
Aynı. Ha, zaten anımsattı böyle nedense.
Aynı ajans vardı.
Ancak onlardan çıkar diye.
Google Translate'ten yapmışlar. <laughs> Ya oradan çıkardılar abi.
Her şey o görsel de Google'dan alınmıştı galiba o ekmek görseli.
<laughs> Şey tabii canım.
Öyle öyle bir olay vardı.
Ya onu zaten fark ediyorsun yani. Ciddi bir şey yok şeyde arkasında bir organik diyoruz ya.
Hı hı.
Organik bir şey değil. AK Parti'nin şeyi şansı o şey yüksekti. Erol Olçok gibi hani harbi bu işin içinden gelen ve kendi görüşlerine yakın. Yani arkadaşı yani. Düşün bir arkadaşım var ve adam PR işleriyle uzman.
Evet.
Tam sana göre yani bu şey gibi. Bir terzi arkadaşım var abi. Her aldığın kıyafeti sen 10 numara dikiyorsun yani. Her aldığın kıyafet üstüne yakışıyor. Öbür taraftaki hepsini biliyor.
Sana ne yakışacağını biliyor. Evet, evet.
Sana diyor ki işte abi sana şunu yapalım, sen bana güven, sana bir kombin yapıyor, giyiyor falan, bununla çık falan diyor.
Hı hı.
Böyle bir şeyin var, şansın var. Diğer tarafta bir arkadaşın da gidiyor abi LCY2'den böyle üstüne iki şey fazla bir şey <laughs> alıyor. Oradaki yabancı şey diyor ki ona oh that's good, that's good, bunu giy falan böyle. Bir jeans giy falan böyle. E senle bir olmaz tabii abi. Özel terziyle.
Aynen öyle. Onun sıkıntısını yaşıyorlar.
Bir ajansı da buna benziyor.
Erol Olçok'un ölmesinin sıkıntısını AKP yaşıyor yani.
Heh, oraya varacağım.
Evet.
Erol çok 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 yani en büyük yarar o. O adam gittikten sonra zaten yani öldükten sonra adamlar 10 yıldır yaklaşık bütün PR'ları Selçuk Bayraktar üstüne.
Hmm.
<laughs> 10 yıldır şaka değil bu.
Evet.
10 yıldır bütün PR Selçuk Bayraktar üstünden gidiyor.